Bilemez abi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle beraber bugün şu ya biraz sıkıntı oldu da gelin.
Size de. Evet. Evet. Evet.
Şimdi kol güreşi. Bakın arkadaşlar, şu oyuna gireceğiz. Ben girince baş...
Açar mısın?
Arkadaşlar ee, bakın az önce bir şeyler oldu.
Benim
Ben yanlışlıkla bir yere girdim. Oradan çıkamadım. Şura şu insanların adı yazıyor.
ben bir video çekme yerine
Arkadaşlar bakın. Az önce biraz güçlendim ben. O yüzden böyle topla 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 Allah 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 Allah. Şöyle biraz kas yapalım arkadaşlar. Şimdi gelin arkadaşlar, şunları bir güzel dövelim. Eh. Zorba diyor. Zorbayı yeneriz arkadaşlar biz. Ha biraz güçlüymüş ha. Arkadaşlar hayır hayır. Hayır arkadaşlar. Yeniliyoruz. Bas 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 bas. Arkadaşlar yenilmemeliyiz. Yenileceğiz ama. Hayır. Arkadaşlar yeniliyoruz. Ya yenildik. Zorba bizi dövdü. Ya arkadaşlar. E bizim şeyimiz nerede? Ya kardeş arkadaşlar bizim kas yaptığımız nerede? Hiçbir şey anlayamadım. Arkadaşlar bizim şeyimiz yok. Şu kaldırdığımız. Ya arkadaşlar biz nasıl yapacağız? Ha, Baycıp yazıyor. Şurası var.
bitmeyecek de.
Şu Baycıp yerine başlangıç bir, iki olsun ya da. Ha arkadaşlar bakın. Ha tamam. Böyle arkadaşlar. Yok oldu ya mesela az önce. Okus pokus. Yok oluş dokuz oldu ya arkadaşlar. Şimdi biz geri aldık.
Dinliyor musun?
Ee, arkadaşlar gelin şimdi bunu yeneceğiz. Bakın arkadaşlar. Geçiyoruz. Artık bize göre çok kolay bu. Bakın. Bakın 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 tokatlayacağız bunu. Tokato. Ne oldu? Aa, yenildi. Yes. Bununki. O arkadaşlar bu güçlü.
Son boss. Oo, hey, hey. Son boss iyi. Son boss güçlü. Arkadaşlar gelin. Şimdi biz kendimizinkini tekrar alacağız. Ya ne diyor arkadaşlar bunlar? Ne diyor burada? Aa. Ya arkadaşlar çıkamıyoruz. Ya arkadaşlar. Ee, çıkın. Ya da arkadaşlar biz buna girmeyelim ya. Biz bundan çıkamıyoruz. Oldu mu? Hayır. Arkadaşlar ben durdurayım en iyisi. Dağlar sulardan gözüktüğünde bizim bir restoranımız vardı. Ama şimdi o restoranımız yıkıldı. Ve restoranımızı yanmaya devam etmemiz lazım. Evet arkadaşlar, restoranımıza devam edeceğiz. Restorandan sonra videoyu da bitireceğim yani. Önce bir restoran. Yani restoranımızı yapalım arkadaşlar. Bizim bir restoranımız var. İçine insanlar geliyor yani. Yani bir düşünelim ya, bizim onlar insan ya. Allah Allah, onlara kalacak yer lazım. Yani kötü değil, iyi de değil. Aa. Arkadaşlar, geçit satın almamız gerekiyor burada. Geçit var. Hayda, ama altmış bin. Ee, benim o kadar param yok. Yukarıda ne var? Yukarıda alınacak bir şey var mı? Yok. Gitmeden şunu şunu alalım arkadaşlar biraz. Paramız olsun yani. Öyle gidelim. Bakın bakalım bugünkü nasıl renk, ne renkmiş? Galiba önceki koyu mavimsiydi. Bu açık mavi. Bakalım. Hadi bakalım gidiyoruz. Gidiyoruz. Yaşayacağız be. Ankara Messi. Ee, arkadaşlar benim mobilini Allah. Mobilini kaydıracağım. Mobilen gel bana. Hayır buraya değil. Ha. Mobilen orada kalsın. Ha bak. Arkadaşlar bakın geldik. Ha burada bir şey var. Ha doğru, bu vardı.
Arkadaşlar durun bir. Şuraya arabamızı bırakalım bence arkadaşlar. Şuraya alalım. Ucundan ucu, uç ucu. Neyse aman şu. Ne oldu az önce? Arkadaşlar. İç içe girdiler sandım bir an. Şuraya bırakalım o zaman kardeş. Tamam. Şimdi arkadaşlar gelin. Sesi gel çocuk gibiyim. Gelin diyorum. Kaç liram var kardeş benim burada? on beş bin. Al. Burada on iki binlik şey var, onu alırım. Tamam. Oradan çıkıyorum. Bekleme alanı alıyorum. İyi para. Bir de beş bin lira var arkadaşlar yani. beş bin lira da ya daha ihtiyacımız var. Eh. Eh. Tamam aldık. Arkadaşlar. Ha bir de şurada altın sepet vardı. O kaç lira? yirmi bin. Hayır. Hayır biz ben çanta değilim, kaç. Arkadaşlar bizi çanta sandılar. Kaçırılıyorduk. Yoksa siz misiniz lan siz?
Başlatır mısın?
La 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 la.
Başlatır mısın?
Fırlattırıyor beni bu. Bu nasıl bir şeydir arkadaşlar? Fırlıyoruz. Fırlıyoruz. Fırladık. Sonunda indik. Eh. Aydınlandık. Boğazını alın inşallah. Neyse aman arkadaşlar siz umursamayın, tamam mı? Tamam mı da sanki emir veriyor gibi oldu be. Ya arkadaşlar bilemiyorum ya. Çok zevk almamaya başladım. Artık YouTube'a video atmayabilirim ya. Bilmiyorum. Yani artık benim kanal çöplüğe dönüşebilir. Yani artık bir şey almayı, bir şeyler yapmayı hiç düşünmüyorum. Sizin için emek verdim. Bir sürü, bir sürü, bin, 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 bin bir çeşit video çektim sizin için. Ama neredeyse hiç hiç izlenmiyor. Yani artık hiç video atmamayı düşünüyorum. Size bunun haberini vereyim. Yani artık videolar gecikebilir.
Kitapta
Yani uzun süre video atmayacağım arkadaşlar. Benden video beklemeyin yani.
gelecek.
Video gelirse de abone olmayı
Ben sizin için o kadar fazla uğraştım ki.
unutmayın.
Uğraşa uğraşa artık yani arkadaşlar.
İşini göstereceğim.
Sizin bir like'ınızı, abonenizi almak istiyorum ama alamıyorum.
Bakın arkadaşlar.
Vermiyorsunuz yani arkadaşlar ya.
O yüzden.
Lütfen. Bakın arkadaşlar lütfen. Benim size bir güvencim var.
Arkadaşlar.
Ben size güveniyorum. yüz bin dolarız, bir milyon dolarız ama sizin bize destek olmanız lazım arkadaşlar.
Yanlışlıkla çıktım, bir şey olmaz.
Bize yardımcı olmanız lazım. Bir şeyler yapmanız lazım.
Var bir tane bakın. Burada da
Yani bu iş böyle olmaz. Biz ya ben video atarken siz bir şey yapmazsanız bu iş gerçekten böyle olmaz arkadaşlar. Yani biz hani şuna ulaşırız buna ulaşırız diyoruz ya arkadaşlar. Ha kesin ulaşırız yani. Böyle giderse hı ulaşırız yani arkadaşlar. Böyle giderse hı ulaşırız. Hı. Abone ol, like at. yirmi aboneye yok, çok yaklaş, yaklaştık. Yavaş yavaş ben de video çekmeyi yapacağım da arkadaşlar. Yani siz de abone olun yani fıtı fıtı. iki beş yüz on beş milyon. Ha bir şey yapın işte aman.
arkadaşlar bu arada
Anladınız siz. Anladınız. Ha, sardasınız anladınız siz.
hoş
Um, arkadaşlar yirmi bin lira biriktirelim. Oradaki şeyi alacağım.
oyun isterseniz siz
Şöyle. Ben yirmi bin lira biriktirip geliyorum. Arkadaşlar yirmi bin tane böyle para biriktirdim.
Şu anda video çekmiyor.
Böyle hareketimizi yaparak.
Video çekmiyor.
Ha bu altın oluyor. Bu sepet miymiş?
İnşallah beni izlersiniz. Ve de kanalıma
Aa arkadaşlar para çok daha hızlandı. Daha hızlı geliyor. Çok iyi.
video gelir.
Arkadaşlar muhteşem oldu. Biraz paramızı biriktirelim. Biriktir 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 oraya gideceğiz. Hadi arkadaşlar. Biraz, biraz paramızın olduğu kadarlık şeylere bakalım. Onları alalım. Oradan onu yaparız. Alamıyoruz. Şurada bir alınacak şey var.
Video
Ucuz gibi geldi.
arkadaşlar. Ve de
Ha kesin ucuzdur.
kelebek yapacağız. Kelebek bu.
Neyse arkadaşlar bakın. Şurada da şeyler var. Onlar ucuz olabilir. Ona bakalım arkadaşlar bir de.
E, he, he. Zaten bin beş yüz, yüz elli bin lira.
Arkadaşlar benim
Tamam tamam. Yani arkadaşlar şu anda biz fakir sayılırız. Aslında zaten fakiriz yani. Ülkede bunu ne anlıyor? Neyse arkadaşlar siz beni çok umursamayın. Ama umursamayın dediğimde abone olun, like atın dediklerim için geçerli değil ha. Yorum atın için de geçerli değil. Yorum atın, abone olun. Yapın işte bir şeyler. Kanala destek olun ya. Ben öğretmedim size abone olmayın diye ya. Ben söylemedim. Ben ne yaptım ya? Ben size bir şey öğretmedim. Ya bu nedir ya? Of yani ben ne yaptım ha size? Ha ben size video çekmekten başka ne yaptım ha? Ha ben, benim suçum neydi? Ha, ha, ha. Ha benim suçum neydi? Arkadaşlar gelin. Ben bir reset çekeceğim. Biraz Halloween kısmından ilerleyelim. Reset. Yamulduk. Yamulduk. Kafam niye oynuyor kardeş? Öldüm ben. Tamam. Geldik. Şimdi dümdüz ilerliyoruz arkadaşlar. Aa, hayır. Salın beni.
Arkadaşlar bakın benim çantam.
Tamam. Halloween event kısmı arkadaşlar bakın. Buraya gideceğiz. Biraz buradan ilerleyeceğim. otuz dokuz bin mi?
Benim
Al.
çanta. İşte bu da ceketim arkadaşlar.
Arkadaşlar burada da önce ucuz olacak herhalde. Ağaçlar, ağaç, ağaçları satın al diyor.
Abi
Etraf ağaçlandı.
göstereyim.
Duvarları satın al diyor. Aldık. Bunu aldık.
Böyle bir
Bunu aldık. Alamadım ben.
İsteyenler alabilir.
Arkadaşlar burası çok daha iyi. Baksanıza.
Şey var.
İki saniyede resmen.
Çeşitleri olabiliyor. Bazı renkleri de var.
Roblox bu.
Bazı başka renkleri de var arkadaşlar.
Şuraya gelelim. Arkadaşlar bakın. Burayı da aldık. Şurası var.
Ee, kırmızı bir eteğim var benim.
Aşırı sallanma diyor.
Bu da onu
Alalım. Bedroom diyor.
e, evime giymedim.
Bu ne arkadaşlar? Benim bildiğim süpürge, hareket edebilen süpürge uçar. Ben bunu düşürdüm. Onu düşürdüm. Çıkamadım.
Arkadaşlar bakın burada ayakkabım böyle
Kardeş. Suya düştüm. Çıkmak istiyorum. Merdiven var.
Arkadaşlar bakın bu benim abim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar burada abimin oynadığı oyun böyle bir şey.
Çıkamadık daha zor. Heh. Tamam. Ya.
Arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bakın. Adayı genişlet diyoruz.
Arkadaşlar.
Bunu alacağız.
Yukarı yukarı yukarı. Mission kendi diyor orada. Kayıp şeker yani.
Galiba gördünüz arkadaşlar.
Çitler diyor. Alalım. Niye olmasın kardeş?
Arkadaşlar sonra mutlaka
Etrafta böyle yazılar var arkadaşlar.
evde gelebilir de.
Ee?
Neden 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 de.
Aa, burada da mı para var?
Şimdi de gelebilir. Neyse ben bu videoyu şimdi yapacağım.
Like Poilus ne?
Tamam arkadaşlar.
Bu ne? Ha bu. Duvar. Duvar oraya gelmiş. Çatı. Şuraya gidelim. Vakıfı satın al diyor. Duvarları. Çatı. Bunu. Bunu alacağız bir de. Ee, bunu alamadık. Tamam arkadaşlar, pahalandı artık her şey. Vuuu, hayal ettim. Sihirli annemmiş kardeş, bu ne biçim ses? Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bugün de bir parti
Şuradan bir tane alabiliyor muyum diye bakacağım. Ağaçlar. Tamam, ağaçlar ucuz. Bu da ucuz.
koyacağım.
Yani arkadaşlar garip burası. Ben süpürgemizi alacağım, onunla gezeceğim arkadaşlar.
Evet.
Bir süpürge getireceğim.
Videoyu bitiyor. Bu kadar oldu.
Bakın arkadaşlar, bir de şurada bir yer var. Welcome singing satın al. Ha. Bilmem ne işte arkadaşlar. Ben de tam çeviremedim. Hoş geldiniz diye düşünebilirsiniz yani. Kısacası hoş geldiniz yani arkadaşlar. Şimdi süpürge gel bakalım. At arabası gibi sürüyorum zaten seni. Arkadaşlar bakın. Bunlar çok daha hızlan, çok daha hızlı hızlanıyor. Hızlı hızlanıyor. Arkadaşlar yamulduk biz. Ha düzeldik. Biraz şöyle. Ha dön. Yukarı. Bakın arkadaşlar. Kısa bir sürede elli, hız elliye ulaşabilecek gibi yani. Şuradan paramızı alalım.
Aa, buraya gelelim. Hafif arabada duran süpürgemizle hızlıca buraya gelebiliriz. Arkadaşlar hızlıca buraya gelelim diye süpürgeyle geldim buraya. Şeker fabrikası galiba bu. Ne diyor? Ha. Aynen, şeker fabrikası. Şimdi içeri girelim arkadaşlar. Ekmen şu var. Ha bir de buranın burası var. Buranın burası var. Garip bir şey de. Arkadaşlar şu anda tam bin liram var. Tam tamına. Tam ama. Ne ne çok. Tam bin lira. Şimdi arkadaşlar biraz buradan ilerleyelim dedik. Fazla fazla ilerliyoruz yani, o yüzden de. Şuraya geleceğiz. Ne kadar biriktiyse artık alacağız. on altı bin. Hadi on yedi bin olsa öyle alayım. on yedi bin aldım. Tamam. Bakın arkadaşlar şimdi geri gidiyoruz. Burada para daha hızlı mı birikiyor anlamadım ama. Bir iş var işte bu işte arkadaşlar. Var bir şeyler. Summon soru işareti işareti. Bu ne? Arkadaşlar. Summon soru işareti soru işareti soru işareti diyor da böyle bir şeymiş. Hayda. Biz reset çekelim. Normal dünyaya bir, bir geri dönelim. Şimdi portalın oraya gidemeyeceğim. Hızlıca resetle gidelim biz. Normal dünyaya bakın. Geri döndük arkadaşlar. Tamam arkadaşlar şimdi o seksen üç bin lira. O an paraya bakmadım arkadaşlar. Görmemiştim parayı o an. İyi para birikmiş ha. Yakında arkadaşlar hani orada altmış bin liralık bir gemi vardı ya o. Onu da alacağız yakında. Paramızı öncelikle bazı temel işleri halletmemiz lazım bizim. Mesela uçağımızı yapmamız lazım önce. Bir uçağı yapalım da. Daha uçağı yapmadık, gemiyi düşünüyoruz yani arkadaşlar yani. Yani biraz bizim de beyne ihtiyacımız olabilir yani, o yüzden size söyleyeyim, benim beynim yarısı var yarısı yok gibi düşünebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ben videoyu bitirince daha bir ilerlerim. Bir şeyler yaparım, öyle videoyu bitiririm. Videoyu bitirdikten sonra yaparım arkadaşlar ya. Benim kafa bir karıştı yani. İnsan değil miyim de benim kafam karışmayacak. Abba! Arkadaşlar siz ya ne bileyim işte ama. Neyse ben artık videoyu bitiriyorum. Sıkılmış olabilirsiniz. Bay bay.